Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün Hamza ile birlikte orman çizeceğiz.
Yani benle birlikte.
Yani evet, Hamza. Bugünkü konumuz Hamza. Şimdi orman çizeceğiz. İşte öyle video. Orman çizeceğiz. <laughs> Çok şeydi. Şimdi
Ya esnedim.
Tamam, bir şey olmadı. Şimdi sen ondan başla, ben ondan başlayalım. Arkadaşlar, bu arada aralarda videoyu durdurabiliriz. Çünkü eğer bizim bunu çizmemizi beklersek büyük bir ihtimalle video 2 saatlik falan olur.
Yani hızlandıracağız.
Ben az önce çizdim bakın.
Azra'nınki benimkinden daha güzel oldu bu arada.
Seninki de bu.
O benim.
Ay. Heh, burada. Bu da canavar ev.
Garip grup, garip grup, grup. Girip gel.
Evet, başlıyoruz.
No I know I A B C. After morning, seven.
Merhaba canım. Ne yapıyorsun?
<laughs> Onun çıtlatmasını şey yapacaktım. 2 dakikada hemen hile yapıyorum. Özel kalem.
Biraz küçük oldu.
Çok küçük oldu, biraz değil.
Tamam, oldu.
Benimki hala bitmedi.
Ay, iğrenç oldu. Biz arada böyle bazı ormanda uzun oluyor. Bir tanesi bak, bir tanesi bu kadar oluyor, bir tanesi bu kadar oluyor. Çünkü orman var yani.
Hangi çimenin hangi boyda olacağı belli değil.
Evet.
Abi bir de benimkine bakın.
Yani orman yeşil oluyor ya.
Yemin ederim ki benimki daha güzel olmuş. Kendimi övmüyorum ve şu ne ya?
Ağaç.
Hayır yani öyle değil. Bu çim nereye çizeceksin kanka?
Abicim orman çiziyoruz ya. Çocuk iyi misin sen?
Niye böyle yapıyorum?
Olmadı, ben bunu yapamadım. Arkasına çizeceğim. Ay buna da yapamadım. Buna da aynı şey oldu.
Olmadı, bitmedi piyasası. Havalı zor benziyor. Bu arada Melifis'in YouTube kanalı var, biliyor musun?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Ben yavaş yavaş çizeceğim. Güzel çizeceğim.
Garip grup bir ağaç çizdim. Göstereceğim. Şu ağaca bakın.
Benden büyük.
<laughs>
Çam ağacı.
Abartma.
Evet, çam ağaçları o kadar oluyor çünkü.
Yo, çam ağacı değil.
Ne ağacı?
Elma.
Çam sakızı var mı?
Yok, bitti. Yeni bitti. Taze bitti.
Çam sakızını sen seviyor musun?
Evet.
Acı değil mi ya? Nasıl yiyorsun?
Ne acısı, sert ağacı. Dur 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 dur.
Çam sakızını nasıl yendiğini biliyor musun?
Ha?
Çam sakızını nasıl yendiğini biliyor musun? Nasıl yeniyor?
Yani hafif hafif, önce hafif hafif çiğniyorsun.
İlk önce ağzında emiyorsun, ondan sonra hafif hafif çiğniyorsun.
Yo. Hafif hafif çiğniyorsun çiğniyorsun, sonra ağır ağır çiğnemeye başlıyorsun diye.
Öyle yemiyor ama. İlk önce ağzında yumuşatıyorsun, sonra çiğniyorsun. Çiğnerken, ilk çiğnerken acı olmuyor mu?
Yo. Azra bu arada hiç video çekmedim de şu şey giriyor mu? Yani bildirim gelince videoya giriyor mu? Ha.
Arkadaşlar biz bence biraz durduralım çünkü 4 dakika yani oldu. Evet, başladık. <laughs> Şimdi devam ediyoruz.
Garip grup girip grup gerek gök gibi ev çizdim.
Yalnız bu ev çizdi.
Ormanda ev olmaz mı?
Tamam, olabilir.
Yani sakin bir yerde yaşamak isteyen insan, bazı insanlar.
Ben çiçek çiziyorum. Hangi takımlısın? Trabzonspor. Bak. Çocuk.
Bana bir daha çocuk ya da çocuk dersen seni.
Ne yaparsın?
Bilmiyorum ama kötü bir şey yaparım.
Çocuk. <laughs> Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Döveceğim mi?
Yani sobada yakacağım değil.
Oo yani oo. Oha oha. Ya, ben masa mıyım? Ben odun muyum?
<laughs> Evet.
Sen odunsun, ben sarışın değilim. Sarışın da fena değilmiş. Ben sarışın değilim.
Ben siyah saç istiyorum bu arada. Ama gözlerim mavi olacak. Siyah daha güzel duruyor bence. Filtreyle denedik, bence siyah daha güzel duruyor.
Değişelim saç rengimizi.
Olur. Ama nasıl yapacağız? Yapmayacağız. Boyatacağız.
Ben sarı saç çok isterim. Benim saçım öyle renk olmasını.
Valla bence sarı saç da güzel ama siyah daha güzel.
Siyah saç değil yalnız, bu kahverengi falan oluyor. Koyu kahverengi. Ve gözler de siyah olmuyor. Koyu kahverengi oluyor. Çünkü sadece siyah.
Benimki yeşil valla.
Sadece siyah saç ve siyah göz peygamberimizde var.
Siyah saç ve siyah. Evet.
Yani Allah ona özel yaratmış. Senin saçın yani siyah olamaz. Çünkü son peygamber. Yani sen peygamber misin cücük?
Saçın siyah olabilir ama hem saçın siyah hem de gözün siyah olamaz.
Evet, bu işte bir tuhaflık olması lazım. Benim saçımın bazı yerleri sarı. Saçma bir şekilde bak. Fark ettin mi? Bak. Fark ediliyor bence.
İzleyen hangi biriyle konuşuyorsun?
Bak.
Kimse izlemiyor.
Sana diyorum. Video açık.
Ha bana mı? Ha. Aa, boyatmışsın çünkü.
Hayır, boyatmadım.
Yo, boyatmışsın belli. Benim ablam da boyattı birazcık.
Ben boyatmadım.
Boyatmış.
Benim boyam aktı.
He.
Ben uçlarımı boyatmıştım, onlar aktı. Bunlar kendisi böyle.
Niye videonun dışındayım?
Bilmiyorum.
Camı
Dişim pembe boyayacağım. Bak. Bakın. Ya boyamadım tabii ki de. <laughs> Yedin mi? Bir de bakıyor. Bakın böyle bir ağaç çizdim.
yani boyayabilirsin. Ben boyarım yani. Ama yani çıkar.
Bizim sınıfta sen... Aa, hakikaten boyadım. Bakayım. Çıktı. Bizim sınıfta tane kız mürekkebi üflerken yanlışlıkla mesela atıyorum şunun mürekkebi var. Üflerken bir mürekkepli kalemi üflerken yanlışlıkla çekmiş. Bütün ağzı öyle mürekkep olmuştu. Bir geldi. Dudakları, dişi falan böyle masmavi böyle. Bir gülüyor mor. Mor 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 gülüyor. Bacağımı uyuştu. İyi misin? Aşağı evde salıncak var bu arada.
Ve 2 saattir beni salla diye bunun küçük kuzenleri şey bizi yiyor salla diye.
Ee, ben az önce ben az önce çığlık attım. Niye biliyor musun? Benim bir salladı teyzem ta tavana çıktım. Hı.
Ben de sabahın çıktım değdim ama bu çığıran bu yani.
Ama ilk defa binmiştim.
Ama ikincisinde de çığırdım.
Ağzıma sıçtı.
Yani çığırmayacağım diye kendimi öyle bir tuttum ki al çığıracaksın.
Ama sığmadım.
Ben ikincisinde de çığırmıştım. Çünkü kendimi tutmuyorum. Ben kendimi tutmuyorum. Ama şimdi öyle bir alıştım ki uçmaya anneannem sayesinde.
Bitmiyor kızım.
Bu arada benim anneannem oluyor. Bunun da büyük teyzesi oluyor. Büyük teyzem mi teyzem?
Teyzem. Ama annemle kardeş değiller ki. Akrabalar.
He.
Yani akrabam oluyor. Biz seninle kuzen miyiz lan?
Yok.
Ne oluyor lan?
Annemin hattına bağlı demiştim ya.
Telefona bağlayabiliyor musun? Sim kartı var mı senin?
Evet. Varsa bilmediği için mecbur annemin şeyiyle şey yapıyorum.
İçine. Tamam neyse boş boş yapmayalım. Ben hala bir tane ağaç çizebildim. Bu da birisini bitirdi. Ama ben uğraşıyorum. Bu uğraşmıyor. Çünkü 50 bin tane kağıt var ve bitmiyor. Bir saniye biri geldi. Evet arkadaşlar kamera açısını böyle yaptık. Bizim ağzımızı görüyorsunuz sadece. Yani benim. Bunun yüzünü görüyorsunuz. Çünkü bunun boyu kısa.
Yo.
Çocuk.
Boyum uzun olduğu için böyle.
Saçına bak ya. Benden büyük. Abi çok komik duruyor. Bizim yüzümüzü gör.
Ya böyle olmasın. Heh, böyle daha iyi. Yine senin kafanı yiyor.
Evet. Neyse ben ne çizecektim unuttum bak. Bütün beynim öyle.
Ben de kopya çekip ev çizmiyorsun.
Ev çizeceğim ben. Şaka yaptım. Yüzeyim olur. Neyse ben ne yapayım? Bulamadım.
Üç boyutlu ev çizmeyi yeni öğrenmiş biri olarak çok fazla üç boyutlu ev çiziyorum.
Ağaç çizeyim.
Üç boyutlu ağaç silindir ama üç boyutlu olmadığı için.
Abi ayağım uyuştu. Vallahi bükemiyorum. Ay, uzatamıyorum. <laughs> Ya bak çocuk. Yapma. Vallahi beni felç bırakırsın. Buradan böyle. Tamam uzattım uzattım. Ama bunu uzatamayacağım. Sana güvenemem ben.
<laughs> Ay tamam yapmayacağım. Yemin ederim.
Oh. Sana inanasım gelmiyor. Ben yine ayaklarımı bükmeyiz. Eve giderken artık toparlaya toparlaya giderim. Neyse. Neyse ben hala bir tane ağaç çizdiğim için bir tane daha ağaç çizeceğim.
Bana kahverengi gelsin.
Ama ilk ben aldım.
<laughs> Ama ilk ben dedim. İlk benim aklımdaydı o ya.
Ben çizeceğim, ağaç çizeceğim ağaç.
İlk benim aklımdaydı.
Tamam 2 dakika dal çizeyim bari. Bir dal çizeceğim.
Bu ne kedi gibi?
Ben.
Neyse.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Al. Evet. Yine çocuk mama hareketi yapacak. <gasps> Bu ne? Bu ne?
Islak mendil getireyim.
Islak mendil burada burada.
O ıslak mendil değil, o ıslak mendil değil. Yer silme şeyi. O ıslak mendil.
Ben bunları aldım zaten.
Ha.
Biliyoruz yersin senin ne olduğunu çocuk. Sen beni hıyar mı zannettin?
Evet. Öyle olduğun için canım.
Seni buna boğarım ha çocuk. Bu ne?
Bo ip. Salıncaktan söktüm.
İp.
Anneannem sökeceğim dedi çünkü işe yaramıyordu. İşte anneannem söktü.
Evet, çok güzel bir.
Üzerine ben sahiplendim onu.
Ben tavşan çizmeyi bilmiyorum. Bana tavşan çizer misin?
Olur.
Nasıl çiziyor? Söyle, ben bana çizeyim.
Ama 8'den. 8 yap bir.
Yaptım.
Böyle yap.
Nasıl?
Yani kulak. Kulak yap işte. Şimdi göz, ağız, burun ne istiyorsan öyle yap işte. Ama çok küçük oldu.
Bu ne?
Birbirine sarılan iki tavşan.
Hı. Tavşan mı oldu şimdi bu?
Yo, olmadı çünkü çok küçük çizdim.
Ha, bu da şu an tavşan.
Yok, bu tavşan değil, ayıcık. Oyuncak ayıcık bu.
Evet, hakikaten öyle oldu. Bir tane.
Göstersene. Kameraya göstersene.
Neyse, sonunda göstereceğiz zaten.
Ters.
Şimdi
Benim uyku saatim geçti. Ağlayacağım. He, başlattın mı?
ben sana kopya çekin, evet.
He, tamam, başlatmışsın.
Çünkü ormanda şey olur.
Durururu. Wow.
Hayvan olur. Şimdi şurada da bir tane. Ha, dur.
Wow, wow, wow. Wow, ah, ah, Frank. Videonun sonunda kim puanlasın?
Bence içeri girelim gösterelim.
Evet.
Bak, bence haksızlık olmasın diye sen benimkini tut, ben seninkini tutayım.
Olur. Ama yani benim tuttuğuma yani seninkine oy verince, benim tuttuğuma oy verince senin tuttuğuna oy verince aynen seninki sana oy geliyor.
Aynen. Senin tuttuğuna verirse bana veriyor. Benim tuttuğuma verirse sana veriyor.
Evet. Ve ben küçük olduğum için bana daha çok oy verecekler. Ve sen tüm oyları kazanacaksın ben.
Onun için zaten resme göre yapmıyorlar da çok işte küçük üzülmesin falan filan diye yapıyorlar.
Yani.
Ama bence sana artık yani yapmazlar. Çünkü kaybedince ağlamazsın diye düşünüyorum.
Yani ağlamıyorum. Ama yani içerideki kuzenlerim falan ağlar.
Bebek var. Ama bana dün yapmışlardı o. Bir tane arkadaşımla Lego yapıyorduk. Ya ben şimdi bu evin...
Lego mu var sizde?
Evet. Burada Lego var.
Var mı? Niye Lego oynamadık?
Ne bileyim. Lego'nun da videosunu çekeriz birazdan. Aa, bunu bitirince hiç videoyu durdurmayalım, Lego yapalım.
Ama o zaman çok uzun olur.
Tamam. Durdururuz. Hemen peş peşine atarız. Şimdi bunu çekiyorum.
Arkadaşlar bunu galiba siz 2-3 gün sonra falan görürsünüz. Çünkü ben daha bunu editleyeceğim. Benimki bitti.
Bu arada çok heyecanlıyım çünkü YouTube'a çıkacağım ama o kadar heyecanlı değilim çünkü senin videolarını izleyemiyorum.
Belki izlenir ama. Bilmiyorum.
İnşallah izlenir ya. Canlı yayına çıkmak istiyorum.
İnşallah.
Aa, şimdi ben bunu aratınca izleyebiliyorum sen yayınlayınca.
Evet. Evet izlersin tabii. Niye izleyemiyorsun?
Ama tabii şimdi ne zaman yayınlayacağını söylemem peki.
Ya bugün yayınlarız işte. Üf. Yayınlarım yani. Editlerim. Editleyeceğim daha. 2-3 güne falan yayınlarım.
Ya ben bu evin genelini hangi renk boyayacağım? Beyaz olsun mu?
Olsun tabii ki. Ne olacak?
Şaka şaka. Şununla boyayacağım. Simge. Aa!
Öyle öyle. 16 dakika yani en fazla 20 dakika olması lazım. Onun için 17'de 18'de bitirmemiz lazım.
Yo, 20 dakika olsa bir şey olmaz.
Ama izlenmez o zaman. İnsanlar canı sıkılır.
Niye bir saat video çekenler var? İzleniyor bayağı. 7 milyon izlenmiş falan.
Hadi hadi şimdi götürelim hadi hemen ona boya.
Tamam. Seninki kolay tabii. Benim gibi uğraşmadığın için.
Uğraşmadın mı?
Evet, uğraşmamışsın. Ben ev falan yaptım.
Ben çiçek çizeceğim.
Sen orada enayi gibi durdun. Ben kameraya bakmadan konuştum. Böylece resmimi yaptım ama sen kameraya bakarak konuştuğun için bir şey yapamadın.
Sen resim çizmeyi bana mı öğretiyorsun?
Evet. Senden daha çok resim çizen bir insan olduğum için.
Her gün görsel dersimiz var.
Her gün resim çiziyorum.
Her gün görsel dersimiz var.
Her gün çiziyorum.
Ben her gün çiziyorum.
Aynı derece. Ben her gün bir 2-3 tane çiziyorum herhalde.
Ben okuldan gelince resim kursuna gidiyorum oradan öyle.
Ben hafta sonları da çiziyorum yani. 7 gün sen ama şey...
Hafta sonu daha çok çiziyorum. Ben hafta sonu boyama yapıyorum. Resim çiziyorum, boyama yapıyorum. Kara kalem çiziyorum.
Kara kalem çalışması yapıyor musun?
Evet.
O zaman bir enayi.
Niye?
Kara kalem çalışması çok kötü. Yani güzel de ben yapamıyorum.
Çok güzel.
Kimse yapamıyor.
Ben yapıyorum.
Nasıl?
Kalemle yapabiliyorum canım. Nasıl değil?
Kurşun kalemle.
Evet, sadece kurşun kalem. Boya kalem kullanırsa kuru
Ben uçlu kalem kullanıyorum. Bu yaşta. İkinci sınıfa gidiyorum.
olabilir. Üçüncü sınıf, ikinci sınıfa gidiyorsun ne şey kullanmayacak mısın?
Evet.
Ne alaka?
Uçlu kalemin mantığı zaten şey, öğretmen derste ayağa kalkmaya izin vermediği için uç takıyorsun. Ama bizim sınıf bir mıle olduğu için
Mle. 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 Hangi okula gidiyorsun? Adı ne okulun?
merkezi gördüm. Bizim sınıftakiler bir mıle olduğu için tabii uçlu kalem kullanıyor yarısı.
Mile. Yalnız mile tuz demek.
Tune.
Tuz tuz.
He, tuz olsun.
Sınıftakilerin hepsi tuz mu?
Evet.
Sen de tuz oluyorsun yani. Çünkü sen de sınıf.
Yarısı dedim.
Sen de uçlu kalem kullanıyorsun. O zaman sen de tuzsun.
Ben ablamdan kıskandım. Onlar kendi isteğiyle şey yaptı. Bazılarının ablası falan yok. Ama ufak bir şöyle hile yapıyorum. Hızlı yapmak için hile.
İlk önce kim bitirirse o daha iyi puan kazanıyor yalnız. Atıyorum şimdi iki kişi onunkini beğendi ya, üç kişi oluyor.
Bu arada ilk videom ya. İlk defa canlı yayında çıkıyorum şu an.
Canlı yayın mı? 20 dakikaya geçti yalnız.
Yani canlı yayın derken şey ilk defa.
Arkadaşlar part 2'ye gelin yani puanlamaya gelin.
97 aldım arkadaşlar. Azra hadi.
Bekle. Hesaplıyorum. Hesaplayamam kafamda.
97'yim, 97'yim. Ben 97'yim, ben hesapladım.
119'um.
97. Ay pardon, 99.
119'um. 119'um, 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 119'um.
Ben kazandım. What the hell, Randy?
Ama arkadaşlar yani 119 aldım.
Aa bekle, ben hesaplamadım. İki kere 9,5 aldım ben. Diğerleri normalde 10'du. Sen benimkinden hesaplasana 2 dakika.
Tabletten hesapladım.
Ben yanlış hesaplamış olabilirim.
İlkinde
Hesapla. İlkinde bir tane 9,5 geçti, 10 aldım.
tam 9 diyelim ona. Yani kaç kişiler?
9.
10, 20, 30, 40, 50, 59 artı. Diğerine de mi? 59 aldım.
Diğerine de 59 aldım, evet.
Yine olmuyor. Benim bir tanesi 60.
118'im.
Ben de 119'um. Yani
Yo, sen de az önce 118 demiştin.
hayır, 119 dedim bak. Ben birinden 60 aldım. Tam puan aldım. Birisinden de 59 aldım bak.
Evet arkadaşlar, bir puanla kazandım. Bu da bir puanla kaybetti. Şimdi bence şimdi bu bitsin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar, ikincisinde bence sallanma vlog çekelim.